Hepinize yeni bir videodan daha merhaba, hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün makyaj yaparak başlayalım istedim. Birlikte hazırlanacağız ve burada ilk defa hazırlanıyoruz. Asıl benim şu an makyaj masam burası. Bugün benim ilkokul arkadaşımın, Sıla'nın, artık tanıyorsunuz, doğum günü, ona birlikte hazırlanalım istedim. Ya ben burada hep banyoda makyaj yapmaya alışkın olduğum için hiç burada makyaj yapmıyorum. Nasıl bir makyaj yapalım biliyor musunuz? Böyle bugün siyah bir büstiyer giydim. Zaten gösteririm birazdan. Blazer ceketimi giyeceğim. Böyle kahverengi bakır tonlarında bir şeyler yapalım istiyorum. Öyle çok ağır bir şeyler yapmak istemiyorum. Şöyle hızlıca yapacağız. Yani direkt makyaj videosu olmayacak. Benimle hazırlanın tarzı. Saçlarımı maşa yapacağım. Uzun zamandır da benimle hazırlanın çekmemiştik. En son kullandığım malzemeleri falan da hem göstereyim size. Şu N Y X'in Ultimate paletini kullanacağım. Şuradaki rengiyle. Zaten bitirdim. Şu iki rengini bitirdim. Şu üsttekini ben highlighter olarak da kullanıyorum. Böyle gözlerimi ısıtmak için baz olsun diye kullanıyorum. Baz kullanmayacağım. Bir tık kaşlarımı aldım geldim. Şurada bir sivilcem çıktı. Görünüyor mu kamerada bilmiyorum ama. Çikolataların eseri. Çikolataları yedim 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 böyle <laughs> acısı çıktı. Hemen çıkıyor. Ya biraz abarttım ama gerçekten bir paket çikolata yiyince. Bazen hiç yemiyorum. Bazen yani hiç canım istemiyor. Güneş kremi sürmeyeceğim. Neyle devam edelim? Şu M A C'in Mulch Velvet eyeshadow'larından şu renk. Bununla. Bu bir tık böyle hem koyu hem yayıldığında da çok güzel tek bir renk geçişi yapıyor. Gölgelendirdiğinizde kendiniz koyuluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela tek bir far alıp bununla böyle geçişli geçişli gibi bir görüntü yapabilirsiniz. Bu sefer şuradaki kahverengini alıyorum şunu. Bu makyaja bir de kahverengi eyeliner çekeriz. Belli belirsiz. Ee, çok seviyorum o görüntüyü. Şu büyük fırçanın en güzel yanı böyle komple dağıtabiliyorsunuz. Zaten şu alt tarafa daha kapatıcı falan sürmedim. Onu en sona bırakıyorum. İnce uçlu böyle bir eyeliner fırçasıyla şuradaki şu en alttaki tondan uygulayacağım. Bu böyle hem kahverengi hem kiremit rengi gibi bir renk. Onunla şöyle göz e, kirpik diplerime süreceğim. Böyle farlardan eyeliner görüntüsü yapabiliyorsunuz bu şekilde. Hayalet eyeliner gibi ama gözüme soktuğum için ucunu birazcık gözümü acıttım. Şu Maybelline'in Tattoo Liner'larından. Bunlar çok kalıcı. Böyle süreceğim ama çok ince yapıyorum. Buna da yine bir eyeliner görüntüsü veriyorum bu şekilde. Şimdi şuradaki açık renkle en öndeki açık rengi alıyorum. Yine aynı fırçayı kullanacağım. Biraz daha simli bir renk daha alayım ben. Bu birazcık hafif. Şu Maybelline Lemonade Craze paleti. Çok güzel renkler var içinde, bakın. Buradaki en simli renk şuydu diye hatırlıyorum. Onunla ışıltı verelim.
Gece makyajlarında ışıltıyı seviyorum ya. Böyle ışık falan vuruyor ya. Şimdi eğleneceğiz de ışıl ışıl böyle parlasın. Pigment alacağım bu aralar. Böyle taşlı tuşlu makyajlara bayağı taktım. Hmm, çok tatlı oldu. Bakın ışıl ışıl parlıyor. Ben seviyorum yani. <laughs> Tatlı oldu derken parıltısına tatlı oldu diyorum. Yanlış anlaşılmasın sonra da. Ben böyle süslüyüm biraz. Ne yapacağız işte. Böyleyim. Küçükken de böyleydim. Hala bu yaşa geldim. Hala öyleyim. Gözler bitti mi? Birazcık daha buğulandıralım mı? Çok basit. Hiç böyle çok uğraştığımı söyleyemem yani. Bakın gördüğünüz gibi. Şuraya bir tık daha gölge yapalım. Maskaraya geçebiliriz. Maskarada Sky High maskara süreceğim. Benim en sevdiğim maskara. Üst kirpiklerime süreceğim. Şimdi alt kirpiklerime önce bir concealer falan uygulayayım. Şimdi bunu süreceğim. Üstüne bir katta çok uygun fiyatlı bir maskara göstereceğim size. Son zamanlarda bunu uyguluyorum bu şekilde ve çok hoşuma gidiyor. Şimdi bir kat bunu sürdüm. Bu arada içimden konuşuyorum size. Normalde içimden <laughs> konuşmayı. Bu arada bugün kalabiliriz orada. Batu'yla dedik ki kalsak mı acaba, hiç dönmeyelim. Alkol falan alırsak çünkü. Eğer arabayla dönersek, şimdi arabayla gidiyoruz. Birimiz alkol almayacak. Ya ben arabayı ben kullanacağım ya Batu. Böyle günlerde ben içmiyorum genelde, ben kullanıyorum. Ama kalırsak ikimiz de eğlenebiliriz. Taksiyle döneriz. Sonra sabah kahvaltımızı yaparız, döneriz. Bu arada şu Avon'un Unlimited Drama fırçası böyle. Yani ben bunu bayağı bir sevdim arkadaşlar. Bayağıdır kullanıyorum. Yani bir katı normal Sky High kullanıyorum. İkinci katı bundan kullanıyorum. Sonra üçüncü kat tekrar bununla düzeltiyorum. Geçiyorum yani. Ama böyle bayağı takma kirpik takmış gibi ve doğal oluyor. Tek tek de ayrılıyor. İşte bu yüzden yüz makyajını <laughs> sona saklıyorum. Eğer ki kalırsak diye böyle bir birkaç parça kıyafet alacağım. Sadece yarın giymelik. Dönüşte belki Çeşme'de bir şeyler içeriz. Bir kafede tatlı yeriz. Kahvaltı yaparız falan döneriz. Saçları da Dyson'la yapacağız bu arada. Onu da çok soruyorsunuz Ebru Dyson'ı nasıl kullandığını bize göster diye. Onu da bu videoda göstereyim istiyorum. Saçlarımı ıslak kurutmadım. Şu an uçlara doğru. Dipleri falan kuru. Yani bu şekilde bırakmak gerekiyor. Ben ilk başta kurutuyorum hafif. Sonra yapıyorum hafif nemliyken daha güzel tutuyor çünkü saç. Bakın göz makyajım bitti. Şu an göz altlarıma şu Infallible'dan çok azıcık, hatta kullanmayabilirim bile ya. Kullanmasak mı? Şu an göz altlarım iyi yani. Neyse bunu kullanmayalım. Benim en sevdiğim Skin Food'un şu concealer'ı, bu somon yağlı. O yüzden hem göz altlarını besliyor hem bakım yapıyor aynı zamanda, yani kullanırken hem göz altlarına çok güzel bir ışıltı veriyor. Ben bunu şöyle parmağımı yumruk yapıp böyle içine alıyorum. Şöyle sürüyorum. Gerçekten günlükte kullandığım vazgeçilmez ürünüm. Eğer göz altınız problemliyse, yani birazcık mesela göz altlarınızda morluk falan varsa altına bundan geçin, üstüne bunu uygulayın. Çok güzel kapatıyor yani. Aşırı bakın. Sivilceleri bile şöyle yaptığımda şurada minik bir sivilcem var. Bakın kapatıyor yani. Ben bunu en güzel böyle elle uygulamayı seviyorum. Çok güzel yayılıyor böyle elle. Öyle güzel e, bir yapısı var ki yani bu benim en sevdiğim ürün. O yüzden övebilirim. Çünkü bayağıdır kullanıyorum. Normalde göz altım çok sorunlu bir insan değilim. O yüzden göz altıma böyle hani bir aydınlık versin diye bir ürün sürdüğümde göz altım böyle kalıp gibi duruyor. Ben onu sevmiyorum. Bu böyle tam krem gibi duruyor. Krem gibi. Günlükte kimse bir şey Sürdüğünüzü anlamaz. Cildiniz böyle ışıl ışıl gibi duruyor. Hem aynı zamanda bakım yapıyor. O yüzden hani böyle bir ürün arıyorsanız, eğer makyaja da yeni başlayacaksanız kesinlikle bunu bir kere alın. Yani fiyatı biraz yüksek gibi. Yanında da maskesi geliyor. Kil maskesi var. O da çok güzel bu arada. Bakın elimle yaydım. Görüntüsü müthiş yani. Kesinlikle net bir şekilde Ebru Eren tavsiyesidir. Şimdi gece olacağı için biraz böyle pudra sürelim. Bunu da M A C'in Prep and Prime'ını süreceğim. Bunu sabitlemenize gerek yok aslında. Gözaltı çizgilerine çok da olmuyor ama yine de böyle sürerseniz daha kalıcı, daha güzel duruyor bence. Yine de siz bilirsiniz. Çok uygularsanız tabii çizgilere dolar bu arada. Çok azıcık uygulamanız lazım. Sonra cilde geçiyorum. Fondöten olarak şu Kiko'nun Unlimited fondötenini kullanacağım. Bendeki Natural yirmi beş numarası. Annem arıyor kesin. Alo?
Lokum.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Ay anneciğini yerim ben seni. Aman da benim anneciğim benim güzel kızım bu.
Özlemiş. Ne yapıyorsun? Özledin mi beni?
İyiyim kuzum, iyiyim aşkım. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Makyaj yapıyordum da şeye gideceğiz, Çeşme'ye.
Öyle mi? Ne, ne için?
Evet. İşte Sıla'nın doğum günü var.
Ha, ona gideceksin. E, şey, engelliyor muyum?
Hı hı.
Kapatayım mı?
Ha, yok yok kapatma. Yani konuşabiliriz biraz. Tamam ya.
Anneciğim de bakayım bir daha bir.
Anneciğim.
Yavrum, ah canım aşkım.
Özlemişsin sen. Özledin mi beni?
E, özledim tabii ya. Özlemez olur mu ya? Aa, soruyorsun. Her, her gün, her dakika seni özlüyorum.
Ben de özledim.
Böyle her gün gelsen e, memnun olurum.
Ben de özledim.
Ay aşkım benim, canım benim. Akşama kalacak mısınız?
Bilmiyorum, belki kalabiliriz, belki döneceğiz. Duruma göre bakacağız.
Eğer şey falan olursanız kalın yani. Gelemeyecek gibi olursanız gecenin bir yarısında e, hani e, alkol falan.
Ha yok yok. Evet evet işte ondan biz de öyle düşündük. Kıyamam ya, özlemiş, konuştuk birazcık şimdi. Kaşlarımı da şu H and M'in Brow Specialist diye bir, bendeki numarası A Burnt Brown diye. Bir ucu böyle kaş taramak için, bir ucu da böyle kalem. Bunun rengi çok güzel. Hem şimdi ben saçlarımı da açtığım için birazcık kaşlarımı da ısıtıyor. O yüzden son zamanlarda hep bunu kullanıyorum. Bunu da bana Marina önermişti. Bu rengini aldım ben yani. Hani renk olarak değil de bunu al diye paylaşmıştı. Böyle ilk başta böyle yapıyorum. Sonra dağıtıyorum. Çok doğal bir renk oluyor. Benim kaşlarım birazcık aralıklı, seyrek. O yüzden boyamam gerekiyor. Ve bu tam saçlarımla falan da renk olarak uyduğu için çok hoşuma gidiyor. Eğer H and M'e giderseniz buna bakın. Türkiye'de de var. Ben bunu Almanya'dan almıştım ama Türkiye'de de var. Sabitleyici olarak, şekillendirici olarak da Jove'nin ikisini kullanıyorum. Bronzer olarak Missha'nın Juicy Pinklerinden şunu yeni rengini aldım. O kadar hoşuma gitti ki. Günlükte kullanabileceğiniz en iyi bronzer olabilir. Yani müthiş bir ürün. Şöyle burnuma uyguluyorum. Çok doğal duruyor kesinlikle. Ben normalde Maybelline'in gözaltı kapatıcısının en koyu rengini kullanıyorum. Onu tekrar yine birazcık daha şöyle altına uyguluyorum. Ama buna bayıldım. Bakın şimdi ikisini bir dağıtacağım.
Gerçekten çok doğal bir görüntü oluyor ve canlıda da böyle, şu an kamerada da hani çok güzel duruyor ama canlıda da çok doğal duruyor. Hiç böyle kalıp gibi durmuyor. Eğer böyle bir bronzer arıyorsanız Missha'nınkisine bakabilirsiniz. Yeni kullandığım bir ürün. Zaten onun highlighter'ını da kullanıyorum ama bu highlighter hala üretilmiyor. Ona bir, bir tık üzgünüm. Çünkü çok güzel bir highlighter. Üretilmemesi kötü. Buradan yetkililere sesleniyorum. Ben kullanıyorum, size de önermek istiyorum çok beğendiğim için ama şu an olmadığı için göstermekle kalıyorum. Buna muadil birkaç ürün var galiba. Pastelin falan siz söylemiştiniz bana. Ondan da bir alır denerim. Eğer muadilse gerçekten onu kullanırız. Resmen böyle yüzümde pencere izi var şu an, perde falan ama olsun artık ne yapalım. Ee, görünüyordur diye düşünüyorum bakın makyajım. Bugün böyle doğal bir makyaj yapmak istedim. Çünkü yazın böyle çok kalıp kalıp duran makyajları sevmiyorum böyle. Eyeliner falan bazen sürüyorum ama siz de öyle misiniz? <laughs> Ben daha çok yazın renkli makyajları çok seviyorum. Şimdi de orada hava nasıl? Çeşme biliyorsunuz her zaman rüzgarlı olduğu için ona göre giyindim. Yani şort giyeceğim, üstüme blazer ceket giyeceğim. Allık olarak da yine Missha'nın Juicy Pinklerinden S P K sıfır bir numarası. Bunu da yeni aldım. İçerisinde ışıltılar var. Normalde C R sıfır ikiyi kullanıyorum. O daha şeftali tonu. Bu böyle içerisinde ışıltılar olduğu için highlighter sürmüşsünüz gibi de oluyor. Daha gül kurusu renginde tonlarında. Ay çok tatlı. Çok seviyorum. Bunun böyle bir çok doğal bir duruşu var ya. Baksanıza. Ve bakın gördüğünüz gibi kendinden highlighterlı gibi ışığın vurduğu yerler. Ama ben yine de highlighter sürüyorum. on kere söyledim. Artık sürmemek <laughs> ayıp olur. Highlighter seviyorum ve ışıltı seviyorum. Şimdi son olarak highlighter olarak da şu Juicy Pink'lerden süreceğim yine. Dediğim gibi. Bir de şu highlighter olarak kullandığım dediğim şu renk var ya, onunla göz pınarlarımı şöyle bir uçlu bir fırçayla süreceğim. Bu tam buraya oturuyor. Bu da Nascita'nın göz paletinden. O kadar çok seviyorum ki hepsi çok güzel bu markanın. Eğer yine makyaja yeni başlayacaklar varsa bir fırçam hani hangisinden alayım Ebru falan diyorsanız onu da ben linkime eklerim. Orada şu an kullandığım ürünleri de aşağıdaki kutucuğuma eklerim. Oradan bulabilirsiniz. Eklemeyi unuttuğum varsa yine yazın, hemen eklerim onu da. iki yüz bir numarayla bir çerçeve yapacağım. Selam. <laughs> Ee, beni bekliyorsun.
Merhaba. Her zaman gibi.
Ee, beklenir.
Kocalar bekler.
Kocalar ekler, kocalar. Bitiyor ama az kaldı. Bu rengi direkt olarak ben ruj olarak da uyguluyorum bu arada.
Şu
Üstüne de şu Moon rengini süreceğim.
Tamam bizde Maybelline.
Maybelline.
Bizde yokmuş.
Maybelline Lifter Gloss'larından.
Ne diyor? Maybelline Lifter. O zaman kaş için bu. Ya nasıl kaş için olabilir ya?
Ruj aşkım. Ay taşırdım. Şu çekmecede ıslak mendil var, verebilir misin?
Benim bildiğim bir şey var. Maybelline New York maskara.
Vay.
Öyle.
Fahriye Evcen oynuyordu reklamında. on sene önce falan. Yaprak dökümü zamanı.
Hadi ya.
Ya işte bizde böyle bilgimiz var yani.
Rengin güzelliğine ne tatlı bir renk oldu ya. Bak aşkım.
Muazzam ya, inanamıyorum ne kadar güzel oldu. Gerçekten şaşkınlarım şu an. Böyle bir şey görmedim daha önce.
Konuşamıyor, dili tutuldu.
Evet.
Islak mendil. Teşekkür ederim. Tamam, bitti. Bitmiştir. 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 Şimdi cildimize geçiyoruz. Yves Rocher'in en sevdiğim vücut ışıltısı. Bu yağdan bacaklarıma ve şöyle boynuma, omuzlarıma sürmezsem olmaz ama şimdi.
Bu şey mi? Your girlfriend, my girlfriend. Hani parlıyor falan ya.
Ne?
Nasıl bilmezsin ya?
Bilmiyorum bunu.
Your girlfriend atıyor böyle, ondan sonra normal böyle paspal kız. My girlfriend.
Soyuluyorum aşkım.
My girlfriend parlıyor işte. Simli.
Soyuluyorum. Aa!
Tamam, soyma şimdi, soyma.
Ama olmaz ki.
Urla'da Enginar Festivali varmış.
Enginar Festivali varmış ya. Gidelim bence de. Annemleri de alalım, senin annen.
Annemler gitmiş bugün.
Evet ya, hiç haber vermediler.
Ama yarın da yarın da gidecekler şimdi.
Ben de hikayelerinden gördüm. Yarın o zaman hep birlikte gidelim.
O zaman siz hep birlikte gidin.
Hayır.
I am working.
Hayır. Hep birlikte gidiyoruz. Sen dahil.
No way man.
Of ya, soyuluyorum. Soyulmanın yanlış demek ki güneşlendik. Çok işte ben tuhaf yandım zaten.
<laughs> Senin zaten yanlış güneşlendiğin belli.
Şuram yanlış.
<laughs> Şey, sen araba gibi güneşlenmişsin.
Şurama bakın, renk farkı var, görünüyor mu?
Dış yıkamamış, dış güneşlenme, iç güneşlenme yok.
Yok ya, ben biraz şeye geldim, aceleye geldim.
Terasımızda, terasımızda şezlong vardı. Yani böyle yatardın gündüz oraya, güneşlenirdin. Ona rağmen yanlış güneşlenmişsin yani.
Aceleye geldi biraz. Bakın şimdi saçlarıma şu Morfoz'un argan yağlı çift fazlı fön suyundan süreceğim önce. Bunun kokusu çok güzel.
Saçlarınız ilk günkü fön gibi. Sanki Brezilya fönü yapmışsın gibi yani. Ne bu, ne var? Morfos. Para yolla. Reklam yaptım, para yollasın. İban veriyorum.
Aşkım ya. Elidor'un turuncusundan süreceğim. Bunun da kokusu çok güzel. Çok yaşa aşkım. Şundan da birazcık iyice ıslattık. Şimdi gelelim Dyson'a. Önce şununla, şu başlığıyla birazcık kurutuyorum. Şu an zaten kurudu ben videoyu çekene kadar. O yüzden bu sefer şu tarak başlığını kullanacağım ve birazcık tarayacağım saçlarımı. Şimdi çok hafif nemlilik var hala saçlarımda. Yani tamamen kupkuru değil. Böyleyken bunun şöyle bir kalın uçlu bir başlığı var. Bununla başlıyorum yapmaya. Şöyle bir tutam alıyorum önce. Zaten tarandı az önce. Şu tutamı parmağımı şöyle şu şekilde tutuyorum önce. Şöyle ileri geri hareketlerle bu şekilde parmağınızı şöyle tuttuğunuz zaman sonuna kadar geliyor. Genel tuşuna basıp kapatıyorum ve bu şekilde. Önce bu şekilde bir lüle lüle oluyor. Şuradan soğutma bakın. Şimdi şu en yüksek. Yaptıktan sonra önce bir, bir beş saniye falan en sıcakta kalıp sonra aşağı bu şekilde yapıp iyice soğutuyorsunuz. O zaman daha kalıcı oluyor. Aynı bu şekilde şimdi devam edeceğim. Bütün her yere önce bir yapacağım.
Şu parmağı şöyle getirdiğinizde sonuna kadar böyle geliyor. Böyle bukle bukle oluyor önce. Sonra bunlar düşüyor. Öyle güzel bir fön oluyor ki çok seviyorum. Ve bunu ne zaman yapsam artık Ebru hani Dyson'a yapmışsın belli falan diyorsunuz. Artık alıştınız siz de. Önce uçlar ıslaksa uçları böyle birazcık bekletiyorum. Şimdi diğer tarafa geçerken başlığı değiştiriyorum. Çünkü bu başlık diğer tarafa doğru dönen bir başlık. Tek bir başlık da yapabilirsiniz ama bu mesela dışa doğru geliyor. Bu da bu tarafa doğru dışa doğru gelmesi gerekiyor. O yüzden başlık değiştirmek önemli. Şu sağ tarafın başlığı da bu tarafa böyle dönen başlık. Yani zaten dönüş şeklinden siz de anlayabilirsiniz. Bunda aynı mantık. Şimdi son olarak şu üstlerden de bir tık daha böyle geçtim. Ve bakın gerçekten bu müthiş bir şey. Müthiş bir alet. Sanki böyle benim saçım için yapılmış gibi. O kadar böyle saçlarımı hacimlendiriyor ki. Yani ilk başta böyle çok böyle hani yapılı yapılı gibi duruyor. Şöyle elimle açıyorum. Çok da açmıyorum bozulmasın diye. Ve saçlarıma bir şey de sürmüyorum arkadaşlar. Normal böyle fön spreyi falan da sürmüyorum. Normalde bir tık sürebiliyordum ama en son uçakta kaptırdım. El bagajına koymuşum. Şu Absolute Repair diye L'Oreal'in yeni bir saç yağını kullanıyorum ama bunu çok sık kullanmıyorum. Çünkü saçı düşürebilir. Bunu ben normalde bakım yağı olarak kullanıyorum ama şöyle birazcık süreceğim, ışıltı versin. Saçı inanılmaz güzel besliyor. Özellikle saç uçlarınız kırıksa falan bunu mutlaka bakın. Benim saçlarım bayağı yoğun ve bakımlı duruyor. Önceden benim saçlarım uzayınca hep uçlarına doğru kırılırdı. Bu ürünlerden olduğunu düşünüyorum. Hazırız, çıkıyoruz. Bakın kombinim bu şekilde. Senin kombinin, senin ceketin nerede?
Arabada tişört, ben pantolon. Klasik.
Benim de tripodum var.
Benim de ceketim var. Ben de klasik giyindim yani ona göre.
Evet. Batu'nun da siyah bir blazer e, ceketi var. Ben de böyle blazer
Ben de yakışıklı oldum. Hakkını verdim.
kendime överken de. Bakın böyle bu Trendyol Milano'nun şortu, şu çok güzel bir şort.
Çok iyi.
Şu üstüm Bershka'nın, yeni aldım. Şu üzerimdeki ceket de Zara'nın bir ceketi. Şöyle bir boncuk çanta taktım. Bu şekilde.
Benim de ayakkabım Prada, pantolonum Gucci, üstüm L C Waikiki.
Nasıl bir şarkı vardı?
Gucci, Prada.
Prada hey, istemem Gucci Prada hey.
Hadi. Hayır öyle değil.
Nasıldı?
Balenciaga, Gucci, Prada, bir de Rolex, bunu hak etti. Maserati bunu hak etti. Hadi.
Hayır ya, benim dediğim o değil.
Aston Martin bunu hak etti.
İstemem Gucci Prada ye.
Tamam ben istiyorum.
İstemem Gucci. Neyse böyleyiz arkadaşlar, çıkıyoruz. Bakın hediyem de burada. Tabii Bella'mızın şeyine koydum ama bunu birlikte sizle alışveriş videomda göstermiştim. Sıla'nın hediyesinde biliyorsunuz orada. Öyle çıkıyoruz.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Geldik. Kızlar, herkes.
Evet.
Senin telefonun nerede?
Kaan geliyor, çok mutluyum. Kaan geç.
Günaydın. Sizi en son dün akşamda bırakmıştım. O kadar eğlenceliydi ki yani uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştik. Bayağı güzeldi. Size çekmeye çalıştım ama bazı kısımlarda çekemedim. Hani herkes kapıl kapıldı. O yüzden çekmemi istemeyenler <laughs> oldu. Ben de sadece kızlarla eğlenirken falan çektim. Bugün de Anneler Günü. Annelerimizle birlikte Urla Enginar Festivali'ne gidelim dedik. Şimdi hazırlandık. Böyle giyindim. Şort bayağı yazlığım şu an. Hava mis gibi, çok güzel. O yüzden e, şimdi annelerimizle olacağız. Annemi almaya gidiyoruz. Bakalım Urla Enginar Festivali her sene oluyor bu arada. Biz bu sene ilk defa gidiyoruz. Benim kayınvalidem gitmiş. Bayağı güzeldi dedi. Bakalım ben de gideceğim. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Enginarlar çıkmaya başladığında böyle festival oluyor. Arabanın sesi çok çıkıyor. Kapatıyorum. Annemlerleyken artık görüşürüz. Ve geldik. Bakın program. Bugün son, bugün sekiz Mayıs. Şöyle diğer günün programları böyleymiş. Akşam yedide müzik dinletisi deniyor. Konser gibi bir şey oluyor. Şimdi arabayı böyle buraya park ettik. Ben yine gözlüğümü unutmuşum. Her zamanki gibi. En takılacak zamanlarda. Gidiyorlar. Çok tatlılar. Merkez tarafına doğru gidiyoruz. Bayağı uzun bir stand açılmış galiba. Öyle gezdireceğim sizi de. Hadi bakalım. Benimlesiniz yine. İki gün. Benimle iki gün.
Anne ne diyor bak, önce bizi gez.
Ne diyor?
Önce bizi gezdir diyor.
Ee, anneler mutlu musunuzdur?
Gezdir bizi Ebru.
Evet, evet. Önce bizi gezdireceksin lütfen.
Ne yapıyorsunuz?
Merhaba.
Anne, anneler, anneler mutlu musunuz diyor.
<laughs>
Daha kadınları arabadan indirdik, yürütüyoruz şu anda. Ne kadar mutlu olabilir.
Merhaba.
Adam da ona el sallıyor.
Geziyoruz. Elim salladı adam.
Annem kameraya el sallıyor, adam da annem adama el sallıyor sandım.
Şu tarafa doğru, meydana doğru gidiyoruz.
En yakın yerden geliyor.
Bak trafik polisi var orada, ona bir soralım. Oo, gözleme var burada, gözleme alacağız şimdi. Şurası komple böyle yemek yiyecek standları falan varmış.
İyi alacağım.
Yaprak sarması falan, onlardan da alacağız. Limonata alacağız. Şurada limonata var. Şöyle sizi de gezdireyim. Az önce mum aldım arkadaşlar. Onları gösteririm size.
Şunların tanesini kırk liraya aldım. Bir de şöyle gözlü olan aldım ama kırılır bu. Mumlar kaç para oldu? Bakın bir de böyle gözlü olandan aldım.
Adam işte adam
Bu kadardı turumuz. Biraz tur attık, bir şeyler aldık.
daha daha bayağı var.
Başka bir şeyler daha aldık da bakın böyle değişik değişik aksesuarlar falan var. Bayağı kalabalık. Şimdi burası komple enginarların olduğu. Şuradan kuşkonmaz aldım hatta. Eve gidince yaparız. Bakın burada full enginar. Her türlü enginar var yani burada şu an. Ayıklanmış da var. Böyle başları da var dolmalık. Şimdi tamamen organik pazara girdik. Şimdi şu Kafe Mare'de oturduk. Kafe Mare değil mi burası? Kafe Mare'de oturduk. Bir limonata söyledik. Ice cold brew latte söyledik.
Latte değil, cold brew.
Cold brew mu direkt?
Latte sütlü oluyor. Bu süt, sütsüz hali bu.
Ha. Tamam, ben onu işte. <laughs> Limonatası var, çok güzel bu arada. Bardağa bayıldım. Bardağa bakar mısınız? Paşa Bahçe'ninmiş. Çok hoşuma gitti. Tam buradan izliyoruz şu an konseri. Yerim. Annelerle seyahate geldik. Burayı bayağı seviyoruz. Şarap söyledik hep birlikte. <laughs> Şu füme et ikram ettiler. Böyle salatası falan. Zaten buranın yemeklerini, mezelerini çok seviyorum. Şu özellikle enginarlı deniz börülcesi. Böyle portakal falan var. Limonlu bir sosu var. Çok güzel. Buraya gelirseniz bunu mutlaka deneyin. Yani tavsiyem.
Demek ki burada islet.
Bugün de şu islet değil mi? Doğru. Bugünün anlam ve önemi şerefine hem Enginar Festivali için hem de Anneler Günü için enginarlı deniz börülcesi yedirmeye getirdim. Buranın bir de baklavası çok güzeldi ama baklavası kalmamış. Biz de profiterol söyledik. Öyle çok tatlış bir sunumla çaylarımız geldi. O mis gibi. Afiyet olsun size de. Ben eve geldim. Şimdi birlikte şeyini değiştireceğiz. Umarım bir sıkıntı olmadan bunları büyütürüz. Saksısını büyütmem lazım çünkü. Şimdi bir adet şöyle bir saksım var. Şu anki saksısı çok küçük ve ben bunu bayağıdır değiştirmek istiyordum. Bu deve tabanımı değiştireceğiz. Hani bu saatte şu an saat on iki falan yapmamın sebebi çiçeklerime bakarken bir baktım ki şu altlarından sararmalar olmaya başlamış ve yeni yaprak vermiyor bayağıdır. E, bu beni birazcık korkuttu açıkçası çünkü şunların renkleri de bir tık açılmış, daha koyu renkti. Uzun zamandır da saksısını değiştirmem gerekiyordu. Bir dakika. Erteliyorum, erteliyorum. Bu artık dedim bu saatte Ebru kalk yap. Vicdanım <laughs> rahat etmedi. O yüzden baksanıza. Kökleri dışına çıkmış bunun, ne olmuş? Şuradan hava kökü verip hava kökü dışına çıkmış. Yani hiç daha önce saksı değiştirmemiştim. İlk defa yapacağız. Hava köklerini de içine mi koymam gerekiyor bilmiyorum ama şu bayağı kök, bunu herhalde içine koyacağız. Sıvı solucan gübresi almıştım ben daha önce. Bunlar seviyor diye, bu deve tabanı falan seviyor diye. Bunu normal suyun içerisine karıştırıp bir çok azıcık koymak gerekiyormuş.
Şimdi onu da koyacağım. İyice bir bitki takviyesi olsun. Ve benim en çok korktuğum şey ne biliyor musunuz? Bunlardan böcek çıkması. <laughs> Şu an buradan böcek çıkmaz diye düşünüyorum. Umarım çıkmaz. Yani o da canlı sonuçta ama bir tık ne bileyim ya, korkuyorum ben. Elimi de dokundurmak istiyorum bir yandan. İlk başta böyle yapacağım. Bu toprağı annemden aldım bu arada. Annem biliyor yani. O yüzden umarım iyi bir toprak, kaliteli bir toprak. Ben Monstera'mı nasıl bakıyorum biliyor musunuz? Haftada bir suluyorum ama şu an yani birazcık ihmal etmiş olabilirim. Çok küçük kaldı çünkü saksısı. Normalde daha erken bir zamanda bunu almam gerekiyordu. Haftada başka bir günü de sadece yapraklarını fıs fıs yapıyorum. Umarım bu şimdiki yeni saksısına daha da büyür, kocaman olur. Bakar mısınız? Bunun içinde hiç toprak kalmamış ki. Ay kıyamam ya. Bildiğiniz kökler saksı şeklini almış. Ondan ya şimdi bu daha güzel büyüyecek. Ama ben bunları videoda şey diyordu. Bir tık böyle kökler zarar görse de olur diyordu. İyice ayırın diyordu. Eski toprağından ayrılsın, hem normal kökleri de ayrılsın diyordu. Bakalım ben şimdi küçük küçük bunu böyle iyice ayıracağım ve köklerde hiçbir sıkıntı yok. Kökler gayet küflenmemiş, bir şey olmamış, tazecikler. O yüzden bunun sorunu şu an sadece şeyinin saksısının küçük olmasıydı. Ama bildiğiniz toprak kalmamış ya. Bu yine iyi böyle sağlam duruyor. Ben bunun toprağını değiştirecektim ya. Bunda toprak yok. Full kök. Yazık. İyi ki şu an toprağını değiştiriyorum. Bu bayağı coşar. Baksana ya. O kadar böyle kök bir araya gelmiş ki. Böyle bir şey ilk defa gördüm yani. Bunu biz geldiği gibi toprağını değiştirmemiz, büyütmemiz gerekiyormuş. Ben daha hiç büyütmediğim için can çekişmiş. Güzel bakıyordum ama yani. Ay, böcek zannettiğim. Ben yaklaşık yarım saattir şunun köklerini tamamını ayıkladım ve böyle çıktı. Ama şöyle bir durum da var. Bir tık bunu yaparken şöyle firede verdik yani. Yani birazcık kökler de gidiyor. Hani bu videoda yorumlarda gidebilir diyordu zaten. Şu küçücük kaptan şimdi şuna geçeceğiz. Bu toprağı hiç kullanmayacağım. Tamamen biraz kökler gitti ama küçük küçük kökler, yani asıl kökleri bunlar. Bunlar duruyor. Bunu hiç kullanmayacağım. Ben şimdi sıfırdan toprak ayırdım. Bu arada hiçbir şekilde bir tane bile solucan çıkmadı. Şu biraz büyükmüş ya. Yani inşallah bir sıkıntı olmaz. Bakalım.
Ne istiyor canım?
Lahmacun olabilir. Saatte canım lahmacun istedi.
Pide mi ya da pide olabilir.
Lahmacunsa sade.
Hangisi istiyorsun? Lahmacun pide mi?
Lahmacun.
Çorba istiyor mu?
Yok.
Size böyle son halinde çekeyim dedim. Bağladım ama bir tane daha bağlayayım diyorum. Şöyle iyice sık olsunlar çünkü büyüdükçe yayılıyorlar. Bir de şu sopalardan taktım. Trendyol'dan almıştım. Bu böyle bu üstüne ilave edilebiliyor, böyle uzuyor. Bir de şöyle tek bir parça var uzun. O bana büyük gelecekti. Ben de böyle yaptım. Bunu tekrar o sepete koyacağım. Bu şekilde bunu da hallettik. Videomu burada sonlandırıyorum. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Benimle iki gün oldu. Hem arkadaşımın doğum gününe hazırlandık. Birlikte oraya gittik. Hem sonra anneler gününe gittik. Birlikte festivale gittik. Enginar Festivali'ne. Umarım e, güzel bir video olmuştur sizin için de. Ben çok keyif aldım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz lütfen ayrılmadan önce beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz ve beni şu an ilk defa bu videoyla izlediyseniz de umarım sevmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmadan da ayrılmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?